Sevgili öğrenciler merhaba. Elektrik, elektronik ölçme dersiyle karşınızdayım. Bugün konumuz lehimleme çeşitleri. Lehim, normal sıcaklıkta katı halde olan ancak belirli bir sıcaklıktan sonra eriyen bir maddedir. Elektronik devrelerde elemanların birleştirilmesinde veya elemanların baskı devreye tutturulmasında havya ile ısıtılarak eritilir. Daha sonra ısının azalmasıyla kendiliğinden donar, tekrar katılaşır. Sıvı durumundayken birleştirilecek eleman bacaklarını kaplayıp doldurulursa eleman bacakları da sabit olarak birbirine ya da baskı devreye sabit tutturulmuş olur. Piyasada çeşitli kalitelerde lehimler ve makaraya sarılmış veya tüp şeklinde bulunmaktadır. Bu konuya tekrar değinelim arkadaşlar. Lehim. Normal sıcaklıkta katı halde olan ancak belli bir sıcaklıktan sonra eriyen bir maddedir. Elektronik devrelerde elemanların birleştirilmesinde ve elemanların baskı devreye tutturulmasında havya ile birleştirilerek eritilir. Daha sonra ısının azalmasıyla kendiliğinden donar, tekrar katılaşır. Sıvı durumdayken birleştirilecek eleman bacaklarını kaplayıp dondurulursa eleman bacakları da sabit olarak birbirine ya da baskı devreye sabit olarak tutturulmuş olur. Piyasada çeşitli kalitelerde lehimler makaraya sarılmış veya tüp şeklinde bulunmaktadır. Lehimleme yumuşak ve sert lehimleme olarak ikiye ayrılır. Yumuşak lehimleme. Yumuşak lehimlemede çalışması ısısı 500 dereceden düşük olarak tespit edilmiştir. Yumuşak lehimleme ile birleştirilen yüzeyler arasındaki bağlantı kuvveti kuvvetli makine imalatında gerekli mukavemetleri genellikle sağlanmadığından bu yöntem elektrik ve elektronik alanlarında tercih edilir. Yumuşak lehimleme nerede tercih ediliyormuş? Elektrik ve elektronik alanlarda. Sert lehimleme ise sert lehimleme 500 dereceden yüksek olarak tespit edilmiştir. Dayanımı da daha yüksek olduğundan çoğu yerlerde kullanımı fazladır. Yani yumuşak lehimlemenin 500 dereceden düşük tespit edilmiştir. Sert lehimleme ise 500 dereceden yüksek olarak tespit edilmiştir. Yumuşak lehimlemeyi daha çok elektrik ve elektronik alanlarda tercih ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Lehimleme yöntemleri. Lehim yerinin temizlenmesi. Lehim yapmadan önce lehimin yapılacağı yüzeyin veya elemanın bacağının iyice temizlenmesi gerekir. Bu temizleme işlemi şu şekilde yapılır. Lehimin yapılacağı baskı devre yüzeyi çok ince zımpara kullanılarak zımparalanır. Eleman bacakları temizlenirken ince zımpara kullanılacağı gibi çakı da kullanılabilir. Çakı ile eleman bacağı hafifçe kazınır. Zımpara veya çakı ile yapılan bu temizlemeden yerlerdeki küçük parçacıklar bir fırçayla giderilir. Tekrar buna değinelim arkadaşlar. Lehim yapmadan önce lehimin yapılacağı yüzeyin veya eleman bacağının iyice temizlenmesi gerekir. Bu temizleme işlemi şu şekilde yapılabilir. Lehimin yapılacağı baskı devre yüzeyi çok ince zımpara kullanılarak zımparalanır. Eleman bacakları temizlenirken ince zımpara kullanılabileceği gibi çakı da kullanılabilir. Çakı ile eleman bacağı hafifçe kazınır. Zımpara veya çakı ile yapılan bu temizlenen yerlerdeki küçük parçacıklar bir fırçayla giderilir. Havya ucunun lehimlenmeye hazırlanması. Havya ucu önemlidir arkadaşlar. Çünkü hani ne kadar temiz olursa o kadar <clears throat> tutması da daha sağlıklı olur. Havya ucu ıslak temizleme süngeri üzerinde yavaşça döndürülerek temizlenmelidir. Bundan sonra havya ucunda az bir miktarda lehim eritilir. Daha sonra da havyanın ucu temizleme aparatı veya ıslak sünger üzerinde hafifçe söndürülerek lehimin ucu kaplaması sağlanır. Artık havya lehimleme işlemine hazırdır. Bunun bu şekilde olmasının sebebi lehim yaptığımız sırada lehim yapan oldu mu aranızda bilmiyorum ama inşallah ilerleyen zamanlarda bir elektrik elektronik mühendisi olduğunuz zaman veya bir elektrikçinin yanında çalışmaya başladığınız zaman muhtemelen artık lehimleme yaparsınız. Bunun lehimleme şimdi havyanın ucunun da önceden lehimlenmesinin tek sebebi lehimlemeyi ısıttıktan sonra bırakmayabiliyor bazen. Şimdi ucu lehimlediğiniz zaman o zaman lehimlemeyi yaptığınız yerde hemen bırakması daha kolay oluyor. Kolaylaşıyor aslında işimiz.
Lehimleme yapılması. Havya prize takılarak ısınması sağlanır. Isınmış ve temizlenmiş havya ucuna lehim değdirerek eritmesi kontrol edilir. Üzerine bir miktar lehim alması sağlanır. Temizlenerek hazırlanmış lehimlenecek parça üzerine de bir miktar lehim pastası sürülür. Isınmış havya ucu lehimlenecek kısma değdirilir ve bir miktar beklenir. Bu arada pasta eriyerek temizlerken havya ucundaki lehimde lehimlenecek parçanın üzerine yapışır. Bu aşamadan sonra havyanın ucu lehimlenen elemanın üzerinden çekilmeli ve lehim yeri kesinlikle oynatılmamalıdır. Dikkat edelim buraya arkadaşlar. Bu aşamadan sonra havyanın ucu lehimlenen elemanın üzerinden çekilmeli ve lehim yeri kesinlikle oynatılmamalıdır. Net. Lehimleme anında havya ucundaki lehim yetersiz kalırsa ısınan parçada eriyecek şekilde yeteri kadar lehim verilmelidir. Havyanın lehim yerinde kısa kalması lehim yüzeyini pürüzlü, fazla kalması ise iğneli dağınık yapar. Normal sırada yapılan lehimin yüzeyi parlak, temiz, çatlaksız, deliksiz, küçük ve doğal bir tepe görüntüsündedir. Bunu isterseniz tekrar deneyelim. Lehimin yapılması. Havya prize takılarak ısınmasını sağlar. Isınmış ve temizlenmiş havya ucuna lehim değdirerek eritmesi kontrol edilir. Üzerine bir miktar lehim alınması sağlanır. Temizlenerek hazırlanmış lehimlenecek parça üzerine de bir miktar lehim pastası sürülür. Isınmış havya ucu lehimlenecek kısma değdirilir ve bir miktar beklenir. Bu arada pasta eriyerek temizlerken havya ucundaki lehimde lehimlenecek parçanın üzerine yapışır. Bu aşamadan sonra havyanın ucu lehimlenen elemanın üzerinden çekilmeli ve lehim yeri kesinlikle oynatılmamalıdır. Lehimleme anında havya ucundaki lehim yetersiz kalırsa ısınan parçada eriyecek şekilde yeteri kadar lehim verilmelidir. Havyanın lehim yerinde kısa kalması lehim yüzeyini pürüzlü, fazla kalması ise iğneli, dağınık yapar. Normal sırada yapılan lehimin yüzeyi parlak, temiz, çatlaksız, deliksiz, küçük ve doğal bir tepe görüntüsündedir. Bu şekilde yapılan lehimleme başarılıdır arkadaşlar. Bu dersimizi şimdi burada noktalayalım arkadaşlar. İkinci derste tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.